Merhaba, ben Deniz. Şu an Melekler Mekanı'ndasın. Bugün size yirmi bir günlük ruhsal, zihinsel ve bedensel iyileştirmeyi, gençleştirmeyi ve dönüştürmeyi sağlayacak enerjiyi güçlendirici basit bir ritüel sunacağım. İlk önce bunu neden yirmi bir gün boyunca yapıyoruz? yirmi bir sihirli bir sayı. Hayatımızdaki denge ve başlangıçlarla titreşiyor. Bu, bazı kurallara uyum sağlamamız için itici bir güç yaratıyor. Herhangi bir konuda bir alışkanlık edinebilmek için ya da bazı alışkanlıkları hayatımızdan çıkartabilmek için yirmi bir gün boyunca bir gün bile atlamadan bazı şeyleri tekrar etmemiz gerekiyor. Evvela birinci günden başlıyoruz. İlk gün hayatımıza yeni enerjiler, güzel enerjiler, bizi ilk yaratımımızdaki saf enerjimize döndürebilmesi için Yüce Allah'a niyet edelim ve teşekkür edelim. Birinci gün yaptığımız, minnettar olduğumuz üç şeyi yazmakla başlıyoruz. İkinci günde vizyon panomuzu oluşturalım. Vizyon panosu bir nevi bizim gelecekle ilgili net bir resme sahip olmamız anlamına gelmektedir. Gelecekte kendinizi nerede görüyorsunuz, neleri hayal ediyorsunuz? Bunları yerleştiriyoruz bu panomuza ve her gün onu görebileceğimiz bir yere asıyoruz. Böylece geleceğimizin resmini her gün tekrar gördüğümüzde onun oluşumuna destek oluyoruz. Üçüncü günde bir rahatlama tekniği keşfediyorsunuz. Bu sizin için nedir? Meditasyon mu, yoga mı, dua mı, namaz mı? Bu neyse bunu seçiyorsunuz ve bunu yapmaya başlıyorsunuz. Hayatınızda, günlük rutininizde yer veriyorsunuz. Dördüncü günümüz iki saat boyunca tüm cihazları hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Bu herhangi bir ekran olabilir. T V, telefon, tablet gibi. Arzu ederseniz bunu hayatınızın geniş çerçevesine yayabilirsiniz. Bu sizin için dijital detoks olacaktır. Bu en basit anlamında elektronik cihazlardan uzaklaşma yöntemidir. Bu şekilde kendinize daha fazla zaman ayırabileceğinizi fark edeceksiniz. Beşinci günde rehberli meditasyon dinlemenizi tavsiye ediyorum. Rehberli meditasyonlar kanalımda bolca mevcut meditasyonlar var. Bunlardan bir tanesini tercih edebilirsiniz. Benim tavsiyem ilk meditasyonlarımdan bir tanesi olan İlahi Nur Şifa meditasyonu olabilir.
Ve altıncı gününüze geliyoruz. Rastgele bir nezaket eylemi gerçekleştirin. Mesela yalnız yaşayan bir tanıdığınızın yanına gidin. Ona ev işleri hakkında yardım edebilirsiniz. Onun alışverişini yapabilirsiniz. Birini yemeğe davet edebilirsiniz. Bunlar gibi eylemler. Yedinci günümüzde ev düzenlemesi var. Evinizin seçilmiş bir alanını ya da tümünü dip bucak temizleyip düzenleme ile alakalı bir eylem. Çünkü makrodan mikroya her şey birbiriyle bağlantılı olduğu için çevremizin düzeni iç düzenimizle de bağdaşmaktadır. Karışık bir ortam, karışık bir zihni çağrıştırır. Evet, sekizinci günümüzde büyüme hedeflerinizi düşünün. Mesela iş yerinde terfi mi almak istiyorsun? Bir kitap yazıp onun çok satılmasını mı istiyorsun? Bir yayıncı olup çok mu dinlenmek istiyorsun? Bunun hakkında düşünmeni ve bu düşünceni gerçekleştirmek için neler yapman gerektiğini planlamak gibi. Dokuzuncu günde doğada otuz dakikalık vakit geçirmeni tavsiye ediyorum. Çünkü doğada olmak stresi azaltır, can sıkıntısını gidermenize yardımcı olur, yaratıcılığınızı arttırır, sizi olduğunuzdan daha canlı hissettirir. Onuncu gün yatmadan önce Reiki ya da nefes egzersizi yapabilirsiniz. Yine nefes egzersizleri videomu kanalımda bulabilirsiniz. Eğer ki bu konuda tabii ki bir bilginiz yoksa. Çünkü bu zamanlarda beynimiz alfa modunda dalgalanırlar. Bu dalgalar genellikle zihinsel rahatlama, gevşeme haliyle ortaya çıkmaktadır ve bu modda yapılan çalışmalar daha etkili olmaktadır. on birinci gün bir kitap keşfedin ve bir bitki çayı seçerek onu okumaya başlayın. on ikinci gün gelecekteki kendinize bir mektup yazın. on üçüncü gün yatmanız gereken her gün yattığınız saatten bir saat daha önce yatağa girin. on dördüncü gün seni mutlu eden şeyleri günlüğünüze yazın. on beşinci gün gün boyunca hiçbir negatif konuşma yapmamaya dikkat edin. altıncı gün uzun rahatlatıcı bir banyo ritüeli yapın. on yedinci gün kendinize bugün hayatınızın amacının ne olduğuna dair düşünmek için zaman ayırın.
on sekizinci gün yatmadan önce hafif esneme hareketleri yapın. on dokuzuncu gün yaratıcı bir hobi keşfedin ve bununla bir saat ilgilenin. yirminci gün hayatınızda elde ettiğiniz başarıların bir listesini yapın ve yirmi bir gün kendinize özel bir şey ısmarlayın. Her zaman kendi gerçekliğinizi yaratabileceğinizin de farkında olun.
Kendi gerçekliğimizi yaratmak nedir peki? Kişisel doğrularımız inançlarımızdır ve inançlarımız seçimlerimizi ve kararlarımızı verirken kullandığımız şeylerdir. Bu da kendi gerçekliğimizi yaratmamızda büyük bir rol oynuyor. Bizim gerçeğimiz inancımızdır ve eğer bu inanç bizim yeterince iyi olmadığımız ya da gerçekten iyi hak etmediğimiz doğrultuda olumsuz şeyler ise o zaman bu bizim gerçeğimiz olmak durumundadır artık. Kendimiz hakkında inandığımız şey çünkü nihayetinde budur. Gerçeklerimiz ve inançlarımız bilinçaltımızın derinliklerinde tutulur ve bizi ruh düzeyinde etkiler. Bunlar çoğunlukla bilinçli olarak düşündüğümüz veya kendi içimizde tanıdığımız gerçekler ve inançlar değildir. Yine de bunları sıklıkla başkalarında görüyor ve yargılıyor olabiliyoruz. Başkalarının bizi rahatsız eden nitelikteki davranışları çoğu zaman kendi gerçeklerimizdir ve kendimizin inkar ettiğimiz yansımalarımızdır. Sahip olduğumuz özelliklerin bilinçaltında farkına varırız ve bu bizi rahatsız eder. Bu bizim içimizde taşıdığımız davranış veya inancı tanımamıza verdiğimiz bir tepkidir aslında. Başkalarında bizi neyin rahatsız ettiğini fark ettiğimizde kendi gerçekliğimizi yaratırken devreye giren kendi olumsuz inançlarımızı ve bilinçaltı korkularımızı da tanımaya başlayabiliriz. İnançlarımızı değiştirmek kişisel gerçekliğimizi değiştirir ve bu da yaşamlarımızı nihayetinde değiştirir. İnsan olarak inançlarımızı ve gerçeklerimizi değiştiremeyeceğimiz dair sıklıkla birçok neden uydururuz. Bu kendimiz hakkında inandığımız, kendimize zarar veren olumsuz gerçeklere takılıp kalmaya benziyor. Gerçeklerimiz ve inançlarımız refahımızı her düzeyde sabote edebilir. Uyumsuzluğa neden olan duygusal, fiziksel veya zihinsel inançlarımızı, gerçeğimizi değiştirmeyi seçtiğimizde tüm bakış açımız da onunla birlikte değişir ve olumlu değişikliklere uyacak şekilde kendi yeni gerçekliğimiz yaratılır. Kişisel farkındalığa ulaştığımızda ve kendimizi gerçekten anladığımızda kendimize olan inançlarımızı ve içsel gerçeklerimizi değiştirebiliriz. Artık hiçbir şekilde kötü olmak istemediğimize karar vermek kadar basit olabilir. Bu kararı verdiğimizde gerçeklerimiz değiştirilebilir ve o zaman kendi sağlığımızı tezahür ettirebilir ve yaratabiliriz. Birçok gereksiz Olumsuz inanç, travmatik bir deneyim veya başkaları tarafından pekiştirildikten sonra olumsuz yapılar bilinçaltımıza yerleşebilir. Biraz içsel çalışma yaparak ve gerçeklerimizi ve inançlarımızı kabul ederek gerçekliğimizi değiştirebiliriz. İnancımızı değiştirerek ve içsel gerçekliğimizi kontrol altına alarak kendimizi ve yaşamımızı iyileştirebilir ve her düzeyde sağlıklı yaşam yaratabiliriz. Hissettiklerimiz, düşündüklerimiz, kendi içimizde inandıklarımız ve yaşamlarımızda tezahür ettiklerimiz arasında bağlantı kurduğumuzda kendi gerçekliğimizi yaratmaya tam anlamıyla başlamış oluyoruz. Kendimizi sevmek yapabileceğimiz en önemli şeydir ve çoğu zaman unuttuğumuz bir şeydir. Kendi gerçekliğimizi yaratmak güçlendiricidir ama kendimiz için yarattığımız gerçekliğin olumlu olduğundan emin olmalıyız. Bu yüzden olumlamalar hayatımızda önemli bir rol kazanıyor. Olumlamalar yaparak işte bu kendi gerçekliğimizi oluşturabiliriz.
yirmi bir günlük zihinsel, ruhsal ve bedensel iyileşmeye yardımcı olacak öneriler dinledin. Sevgiyle uygulayınız.